Hastaneye gittik. Bana dediler ki %90 çocuğunuz yaşamayacak.
Ay çok zor ya. Ben çok etkilendim şu an.
3 gün İnanın ben o günleri şu anda normal olarak anlatıyorum ama ben o zaman çocuğumu, Mehmet'imi, ikinci çocuğumu emziriyordum. Ben sütten kesildim zaten. Yani bir anda süt çekildi derler ya hani sıkıntıdan. %90 çocuğunuz yaşamayacak dendi. Yani ben yani dedim ki kesinlikle yani yere oturdum. Allah'ım dedim yani benim canımı, benim yaşayacağım ömrüm varsa benim çocuğuma lütfen onu ver. Bana evlat acısı gösterme. Allah hiçbir anneye gerçekten evladıyla sınamasın, evlat acısı da göstermesin.
Eledim, eledim, hörük eledim.
Diyorum ya, oğlum askere giderken bilmiyorum nasıl olacağım.
Eledim eledim, hörlük eledim. Aynalı beşikte canan.
Gün Bahane Altınlar Şahane'de finale bir gün kaldı. Bakalım 20 çeyrek altının sahibi hangi yarışmacı olacak? Dün iki çocuk annesi Tarabya'da yaşayan genç yarışmacılarımızdan Ayşegül Hanım'ın evindeydik.
Buyurun. <laughs> Çok erken geldiniz ama daha yetiştiremedim. 28 yaşında iki çocuk annesi gördüğünüz üzere. <laughs> Hani <laughs> olabilir. <laughs> Ona göre davransınlar. İlk önce ıslak kekimiz var. Havuçlu toplarımız var. Elmalı kurabiyemiz var. Susamlı kurabiyemiz var tuzlu olarak. Eklerimiz var. Ekmek kadayıfımız var. Ve tabii ki en önemli benim kozum cevizli böreğimiz var. Bu normal bir börek değil, katlı börektir ve kısırımız var.
Ayşegül Hanım'ın evine gözyaşları damgasını vurdu.
Ya öyle.
Allah yaşatmasın bir daha.
Ama biz buraya ağlamaya gelmedik.
Ya.
<laughs>
Ciddi söylüyorum.
Vallahi evlenmekten korktum. Çocuk sahibi olmaktan.
Ya evlen ama çocuk doğurma.
Ya anne, aynen.
<laughs>
Annelik çok farklı bir duygu gerçekten.
Ya anne olmadan anlaşılmıyor.
Evet.
Evet, yani farkındaysanız bütün annelerin gözü
<laughs>
Benim annem televizyonlarda şehit haberleri olduğunda veya başka bir şeyde ağlardı.
Ben dayanamıyorum ona.
Aynen.
Ben anneme hep kızardım, eleştirdim. Yani ne sulu gözlüsün sen falan diye kızardım.
Bir peçete alabilir miyim?
Annem hep derdi ki anne olunca anlarsın.
Bir peçete alabilir miyim?
Ve benim <laughs> oğlum 5 yaşındayken şehit haberlerinde benim oğlum da askere gidecek.
Aynen, aynen, aynen.
Ben ne yapacağım? Ben onu 18 ay nasıl bekleyeceğim diyerek ve şu anda 19 yaşında ben mesela çok severim hani eledim eledim hölük eledim o türküyü artık
Aynen. Aynen. Bir senesi kaldı.
Tamam girme, o Türkiye'ye girme. <laughs> Girme.
dinleyemiyorum. Dinleyemiyorum.
Lütfen. Lütfen.
Dinleyemiyorum.
Ay çok ağlattın bizi ya.
Ay.
Evet.
Ayşegül Hanım'ın çok güvendiği yöresel cevizli böreği Yasemin Hanım tarafından çok eleştirildi.
Beklentilerimi karşılamadı. Çünkü Simge Hanım'ın olsun, Lütfiye Hanım'ın olsun gününde konuşan Ayşegül Hanım işte şu şöyle daha iyi, bu böyle daha iyi. Dedi dedi, ben Ayşegül Hanım'dan çok ciddi güzel dedim. Ayşegül Hanım ben rakip olarak görmüştüm kendime. Lütfiye Hanım, Ayşegül Hanım ikisi demiştim kapışırız herhalde. Ama yok, Ayşegül Hanım'ı da sildim.
Ayşegül Hanım'ı Yasemin Hanım ve Lütfiye Hanım'dan gelen yoğun eleştirilere rağmen ev sahipliği ve menü puanlamasında 14 altın puan almayı başardı.
Ve altınları vermek istiyorum. Genel olarak değerlendirdikten sonra. Simge Hanım ve Lütfiye Hanım'dan bir üst puan vermek istiyorum. Çünkü karşılaması her ne kadar az olmuş olsa da diğerlerine nazaran ama menüsünün daha renkli olduğunu düşündüğüm için kendisine 1, 2, 3, 4, 5 altın veriyorum. Şimdi bugün Ayşegül Hanım beni çok kırdı doğum gününden dolayı. Ayşegül Hanım size şöyle 1, 2 ve 3 altın veriyorum.
Ayşegül Hanım'ın bugün sadece ve sadece ben sesine puan veriyorum. Konumuzdan pek ilgisi yok ama günümüzden de pek ilgisi yok ama sadece sesinin güzelliğine veriyorum. Ev sahipliği olsun, menüleri olsun. Beğenmedim, olmadı. Aç geldim, aç gidiyorum Ayşegül Hanımcığım, kusura bakmayın. Size benim altınım 1, 2, 3.
Misafirperverliği ve eklerin tadından dolayı 3 altın vermek istiyorum. 1, 2 ve 3 altın.
Evet, şimdi heyecanlı anlar vakti. Dünün spesiyel birincisi acaba kimdi? Merakla beklediğiniz bu sorunun cevabını görmeden önce dünün spesiyallerini ve kaçar altın puan aldıklarını hemen hatırlayalım.
Tüm yarışmacılar tarafından birer puana layık görülen gevrek poğaça toplamda 4 puan alıyor ve son sıraya yerleşiyor. Dördüncü sıra için ilginç bir rekabet yaşanıyor. Tiramisu, fındıklı çıkın ve kakaolu Hindistan cevizli turta 11 puan alarak dördüncülüğü paylaşıyor. Günün spesiyel birincisi ise 13 puanla kaymaklı kabak tatlısı oluyor. Peki hangi spesiyel, hangi yarışmacının işte puan tablosunu değiştirecek sonuçları öğrenme vakti. Simge Hanım, dün hangi spesiyel size aitti?
Tiramisu. Şöyle göstereyim.
Simge Hanım, belki spesiyel birincisi olamadınız ama ikinci en yüksek altın puanı almayı başardınız. Tiramisu ile aldığınız 11 altın puana toplamda biriktirdiğiniz 17 altın spesiyel puanınızı da ekliyoruz ve toplamda 28 puana kavuşuyorsunuz. Evet, sıra Yasemin Hanım'da. Yasemin Hanım, peki dün sizin spesiyel menünüzde ne vardı?
Spesiyelim benim dehşet bir şey daha hazırladım. Kakaolu Hindistan cevizli turta.
Kakaolu Hindistan cevizli kurabiyenizin lezzeti pek bir beğenilmiş olsa gerek. Siz de aynen Simge Hanım gibi 11 puan alıyorsunuz. Daha önceden de aldığınız 20 altın puanla spesiyel toplam puanınız böylece 31 oluyor. Ve sırada Tuğba Hanım var. Tuğba Hanım, dün hangi spesiyel size aitti?
Kaymaklı cevizli kabak tatlısı.
Bravo Tuğba Hanım. Dün tam 14 altın puanla kabak tatlınız günün birincisi oldu. 2 gün boyunca yaptığınız spesiyellerle biriktirdiğiniz 17 altın puanınızla birlikte toplam 31 altın puana ulaşıyorsunuz. Ve şimdi sırada Lütfiye Hanım var. Lütfiye Hanım, açın bakalım spesiyel kabınızı, içinden ne çıkacak?
Ben fıstıklı çıkın yaptım.
Lütfiye Hanım, daha önce yapmış olduğunuz meyveli köşk ve damalı pastadan aldığınız toplam puanınız 18'di. Bugün de 11 puan alarak spesiyel toplam puanınızı 29'a çıkarıyorsunuz. Gelelim dünün ev sahibi Ayşegül Hanım'a. Bu durumda en düşük puan alan çıtır poğaça sizin olsa gerek. Tabi hem ev sahibi olup hem spesiyel hazırlamak zor olsa gerek. Çatlayan kurabiyeniz ve ıspanaklı kekinizde tam 24 puan almıştınız. Çıtır poğaçanızda aldığınız 4 puanla toplam spesiyel puanınızı 28'e çıkarıyorsunuz. Ev sahipliğiniz için de toplamda 14 altın puanınız olduğunu hatırlarsak 42 puanla şu anda liderliği Lütfiye Hanım'la paylaşıyorsunuz. Ayşegül Hanım 42 puanla Lütfiye Hanım'la eşit durumdasınız. 41 puanla en yakın takipçiniz Simge Hanım. Bakalım Yasemin ve Tuğba Hanım ev sahibiliği ve menü puanlarıyla sizleri geçebilecek mi? Finale bir kala Gün Bahane Altınlar Şahane başlıyor. Bugün haftanın hep en iddialı açıklamalarını yapan Yasemin Hanım'ın evindeyiz.
Kapı, inanmıyorum.
<laughs> Daha bitmedi, hazır değil daha.
Yasemin Hanım durun bir soluk alın. Kapıyı daha bize bir hoş geldin demeden bu ne telaş böyle?
Sormayın daha <laughs> hiçbir şey yok.
Ama masanız pek şık gözüküyor burada.
Ama daha olması gerekenler yok.
Bizi kandırıyor olmayasınız Yasemin Hanım. Sizin gibi iddialı bir yarışmacı mutlaka tamamlamıştır menüyü. Bunu bir şaka olarak kabul ediyoruz. Bugün biz kimin evindeyiz Yasemin Hanım?
38 yaşındayım. Bir oğlum var, 13 yaşında oğlum var. Çalışıyorum, halkla ilişkiler müdürüyüm bir restoranda. Evvelden emniyet geçmişim var.
Eviniz çok güzelmiş doğrusu.
Tabii tabii. Benim en sevdiğim, ben bu evi yeni taşındım. 2 ay gibi bir zaman oldu taşınalı. Çok tesadüf eseri buldum zaten. Emlakçıdan falan da bulmadım. Yani yolda yürürken buldum desen yeri var. Sadece üst kata çıktım. Kapıdan girdim, sağa döndüm, dedim ki tuttum. <laughs> Sadece manzarayı gördüm ve tuttum dedim. Keyif alıyorum evimde olmaktan, evimde geçirdiğim saatlerden keyif alıyorum.
Doğrusu salonunuzda birçok dekorasyon malzemesi görüyoruz. Sanırız evinizin görüntüsüyle ilgilenmeyi çok seviyorsunuz.
Ben seviyorum ya, hiç dışarıdan çarşıdan elim boş gelmiyorum. Ya geziye gittiğim her yerden bir objeler, bir şeyler alıyorum. Neler var? Ben Van'da şark hizmeti yaptım. Şunları Halep'ten almıştım. Ne alaka diyeceksiniz, Van, Halep. Bunlar oradan.
Aşağıda bir tablo mu var?
Evet, nazara ait.
Bugün o zaman size kimsenin nazarı değmeyecek, öyle mi Ayşegül Hanım?
Yani kıskanırlar ederler de annem beni bir güzel okuyor kadıncağız. Okuyor gönderiyor. İnşallah Allah'ın izniyle nazara mazara gelmem.
Maşallah, ne diyelim, herkese o zaman sizin gibi bir anne dileyelim. Sehpanın üstünde duran fotoğraftaki beyefendi kim acaba?
Bu rahmetli babam ve oğlum 3 yaşındayken ki fotoğrafı, en son bu fotoğraftan birkaç ay sonra kaybettik babamı. Allah rahmet eylesin, evet.
Başınız sağ olsun Yasemin Hanım. Babanızı bir rahatsızlık nedeniyle mi kaybettiniz?
Astım hastasıydı. Astım bronşite çevirdi. <clears throat> En son öyle çok erken 50 yaşındayken rahmetli oldu. 12-13 sene kadar oluyor.
Bir kez daha başınız sağ olsun. Babanızın mekanı cennet olsun. Ama oğlunuz sanırım hep sizin yanınızda. Baksanıza, oğlunuz yaptığı çalışmadan bahsederken gözleriniz ışıl ışıl parlıyor.
Bunu özellikle ben sizin için çıkarttım, hazırladım. Bu benim oğlumun yaptığı <laughs> ilk resim çalışması. Ben yağlı boya üzerine çalışmalar yapıyorum. Bunu biz oğlumla çok keyif alarak, çok gülerek bu eve taşındım ve hatta bu resmin yapılış hikayesi var. Daha eşyalar, koliler her yerde ve oğlum ilk bu eve taşınmayı çok istemedi ilk başta, arzulamadı. Diğer evimizdeki arkadaşlarından ayrılmak istemedi. Biz bu ev şu resmi yaparken eşyalar kolilerde falan, ben sırf eve alışsın diyerekten koliler içerisinden Şeyleri bulup, boyaları bulup, fırçaları bulup her yer her yerdeyken biz oturduk resim yaptık.
Salonunuz küçük ama o kadar akıllıca eşyaların yeri tasarlanmış ki gerçekten her şey çok şık duruyor. Oradaki nedir? Gümüşlük mü?
Ya evet, gümüşlük. Bu çok sevdiğim, bu benim düğün hediyemdi ve ben bunun şey bir şey olduğuna inanıyorum. Yani tılsımlı bir şey olduğuna, üzerinde ayetler var ve bu bize özel bir tarafından geldi ve enteresandır ya. Bunun bize gelişi falan da enteresandır.
Merak ettik sırrını. Bizimle paylaşır mısınız lütfen o özel zemzemliğin sırrını?
Zemzemlik, evet zemzemlik. O hiç ummadığımız, yani dilenci diye tabir edebileceğim, hani derler ya yolda görsen para verirsin. Öyle birisi beni gelinliklerle gördü. Arabayla gidiyoruz işte, eşimle evlendik falan. O zaman bunu benim elime verdi gelinliklerle. Yani dilenci kılıklı bir adam verdi bunu bana. Üzerinde gelinlik varken ve pirinç işte üzerinde ayetler falan işte Kur'anlar yazıları var. Ve tanımıyoruz yani şey değil, nereden nasıl geldiğini o adamın da anlamadık.
Para almadan birden size verdi bu anlamlı zemzemliği, öyle mi?
Ya sadece bana hediye etti bunu, verdi. Eyüp Sultan da benim elime tutuşturdu bunu. Ya al kızım, bu senin düğün hediyen dedi ve verdi. Tanımadığım dilenci görünümlü bir adam verdi onu bana ve hala saklarım.
Gerçekten etkileyici bir hikayesi varmış zemzemliğin. Bir de evin diğer odalarına şöyle hızlıca bir göz atalım mı? Oralarda bu kadar zevkle döşenmiş mi bakalım, değil mi?
Hadi buyurun bir de arkaları, madem geldik gidiyoruz.
Oturma odasından başlayıp hızlıca evin tüm odalarına göz atıyoruz. Gerçekten her bir odada ayrı bir incelik düşünülerek döşenmiş doğrusu. Renklerin seçimi, mobilyaların birbirine uyumu, maşallah mimar gibi çalışmışsınız Yasemin Hanım. Eviniz gerçekten çok güzel ama gelelim şimdi menüye. Vakit azalıyor. Menü ne durumda Yasemin Hanım?
Yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Daha börek yapacağım, pişecek. Malzemelerim hazır.
Ne böreği yapacaksınız? Özel bir tarif mi?
Hatırlamam lazım. Ne yapacağımı bile unuttum. Pırtık böreği.
Ne o? Kopya hazırlamışsınız yoksa ilk kez mi yapıyorsunuz o böreği?
Kopya çekmeyeceğim. Bildiğim şeyi unutuyorum artık. Şey olmaz. Süt. 3,5 su bardağı süt arkadaşlar. Tatlı tatlı böyle yemekten artık şey geldi. 3 tane yumurta.
Bunları kırıyoruz. İnşallah hepsini masanın üstüne.
Daha önce hiç pırtık böreğini duymamıştık. Özelliği nedir?
<laughs> Uydurmasyon ev hanımları. <laughs> Pratik, çalışan, hemen ya da çat kapı böyle misafiri gelen bayanların.
Araya gireceğiz ama yağ şişeniz de çok güzelmiş. Keman figürü mü o?
Tabii ben gitar çalıyorum. Oğlum keman ve piyano çalıyor. O da bizim yağımız, her şey bir şey çalıyor.
Pek ölçü kullanmıyorsunuz Yasemin Hanım, dikkatimizden kaçmadı.
Göz kararı. İşte kadınlık böyle bir şey.
Hadi bakalım o zaman şu pratik her ev kadınının acil durumlar için bir çırpıda yapması gereken pırtık böreğini hazırlayın hızlıca. Vakit hızlıca akıyor.
Böyle sinirlendin, kızdın ya da eve gelecek, seni sinir edecek misafirim var.
Yasemin Hanım, bir hayli yol aldınız gibi. Börek yapımında neler yaptınız biraz anlatır mısınız?
3 yumurta kırıyorsun içine. Süt, 3,5 su bardağı süt. Biraz zeytinyağı, göz kararı. Onu bayanlar bilir. Yani kimileri zeytinyağı az kullanır, kimileri çok kullanır. Bunları böyle bulamaç haline getiriyorsunuz. Yolun, o yufkayı yolun, pırtık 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 edin. Bunları iyice bulamaç haline getiriyoruz. Hemen hop.
Yufkaları parça parça bölüp süt, yumurta ve zeytinyağından oluşan karışım içine atan ve karışımı iyice çırpan Yasemin Hanım'ın böreği neredeyse hazır gibi.
Diğerlerini de başkası yaptı deme imkanı yok. Ben umulmadık şeyleri becerebilen bir kadınım. Hop. Buna hiç denemedim. Ben hep tepsiye yaptım. Biraz daha görüntüsüne özen vermek için buna denedim bu sefer. Şimdi en son bunun peynirinden sonra kaşar peynirimizi de üzerine sepeliyoruz. Yani yapımı çok kısa, masrafsız, zahmetsiz. Herkesin evinde hemen bir misafiriniz geldi ve çok şık. Tadı da herkesin damak tadına uyabilecek bir şey. Yani şuna beğenmedim diye bir şey söz konusu olamaz. Yöresel değil, öyle değil, böyle değil.
Evet, börek fırına girdi. Umarız konuklarınız bu kolay hazırlanan böreğinizi emeksiz diye. Oo, siz bizi duymuyorsunuz bile. Mutfağı toplama telaşına düşmüşsünüz.
Κι άσε με να με λιώνει ο πόνος μου και μη
Ortalık toplandığına göre sırada masayı hazırlamak var galiba. Bir yandan da neler yaptınız bize anlatsanız.
Neler yaptım? Bu çok dehşet bir şey.
Nedir o? Çok özel bir şey olmalı ki saklamışsınız.
Ağlayan pasta, vişneli. Bunun pandispanyasını yapıyorsun, kesiyorsun, arasına krem şanti, çok güzel bir krema hazırlıyorsun. Üzerine puding ama bunları yapmadan önce çatalla delip vişne suyu döküyorsun üzerine veya arada evde varsa. Benim vişnem yoktu, o yüzden hop, vişne koyamadım arasına. Nasıl koyayım?